Merhabalar, bu bölümde sahadaki o kırmızı karttan tutun da masadaki milyon dolarlık sözleşmelere kadar Türk futbolunun kaderini çizen o görünmez kuralları, yani hukuk sistemini masaya yatırıyoruz. Sanmayın ki kararı veren sadece sahadaki hakem. O düdük çaldıktan sonra aslında bambaşka bir mekanizma işlemeye başlıyor. Koskoca bir hukuk sistemi devreye giriyor ve biz de şimdi işte bu sistemin nasıl çalıştığına yakından bakacağız. Yol haritamız da hazır. Önce genel bir çerçeve çizip, spor hukuku da neymiş diyeceğiz. Sonra Türkiye'deki ana patrona yani T F F'ye odaklanacağız. Onun karar mekanizmalarını yani hukuk kurullarını didik didik edeceğiz. Ve en sonunda da işler sarpa sarınca davaların gittiği uluslararası arenaya bir göz atacağız. Pekala, hazırsak başlayalım. İlk olarak spor hukukunu genel hukuk sisteminin neresine koymamız gerekiyor, bir onu anlayalım. Şimdi bakın, normalde kamu hukuku dediğimiz şey, devletle bizim aramızdaki ilişkileri düzenler, değil mi? Ama spor hukuku, o bambaşka bir dünya. Adeta oyunun kendi kurallarını, kendi anayasasını yazıyor. Kulüpler, oyuncular, federasyonlar, hepsi bu özel kitabın içindeki kurallara göre oynuyor. Ve tabii ki her hukuk sisteminde olduğu gibi burada da normlar hiyerarşisi dediğimiz net bir sıralama var. En tepede, her şeyin üstünde anayasa var. Onu kanunlar takip ediyor, yönetmeliklerse mesela kanunların bir altında ama o günlük hayatta sıkça duyduğumuz tebliğ ve genelgelerin bir üstünde yer alıyor. Tamamdır, genel çerçeveyi anladık. Şimdi gelelim Türk futbolundaki asıl oyuncuya. Türkiye Futbol Federasyonu, yani hepimizin bildiği adıyla T F F. Şunu netleştirelim, T F F'nin görevi ülkenin genel spor politikasını belirlemek değil, o iş Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda. T F F'nin tek bir odak noktası var, futbol. Futbolla ilgili her şeyi yönetmek, geliştirmek ve belki de en önemlisi disiplini sağlamak. İşte işin en kritik noktası da tam olarak bu. T F F, kendi temel belgesine yani futbolun anayasası olarak kabul edilen T F statüsüne göre hareket etmek zorunda. Ve tabii ki bu statü kafasına göre yazılamaz. FIFA ve U E F A'nın kurallarıyla yüzde yüz uyumlu olmak zorunda. Peki bu anayasayı kim yazıyor? T F F'nin en üst karar organı olan Genel Kurul. İçinde kimler mi var? Aslında futbol dünyasının her köşesinden temsilciler. Amatör kulüplerden profesyonel futbolculara, hakemlerden spor yazarlarına kadar herkes masada. Artık patronun kim olduğunu biliyoruz. Şimdi gelelim o zorlu kararları alan özel mahkemelere, yani T F F'nin hukuk kurullarına. T F F'nin içinde her biri çok özel bir göreve sahip, birbirinden tamamen bağımsız bir sürü hukuk kurulu var. Disiplin cezalarından tutun da mali anlaşmazlıklara, kulüplerin lisans alıp alamayacağından etik ihlallere kadar her konu işte bu farklı kurullarda masaya yatırılıyor.
Yalnız burada çok sık yapılan bir hatayı düzeltelim. O her gün haberlerde gördüğümüz T F F Yönetim Kurulu var ya, işte o bir mahkeme değil. Onlar idari işleri yürütür, kararlar alırlar ama asla bir hukuk kurulu gibi yargılama yapmazlar. Bu ayrım sistemi anlamak için gerçekten kilit nokta. İşte bu slide kurulların görev dağılımını şahane bir şekilde özetliyor. Diyelim ki bir futbolcu maçtan sonra çıktı, hakeme ağzına geleni söyledi. Bu dosya hop doğruca Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun yani P F D K'nın önüne gider. Ama eğer ortada bir kulübün rakip takıma teşvik primi teklif ettiği gibi çok daha ciddi, çok daha derin bir iddia varsa işte o zaman devreye etik kurulu girer. Tamam, diyelim ki P F D K bir karar verdi. Ama kulüp diyor ki bu karar haksız. Peki her şey burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. İtiraz etmek için tam olarak bu kadar günleri var. Ve işte hukukta şeytanın gizlendiği o meşhur ayrıntılardan biri. Bu yedi günlük süre kararın televizyonda açıklandığı an başlamıyor. Hayır hayır. Süre kararın kulübe resmi olarak tebliğ edildiği, yani avukatlarının eline ulaştığı an tık diye işlemeye başlıyor. Yani karar perşembe akşamı açıklansa bile eğer o resmi yazı kulübe cuma sabahı ulaştıysa süre cuma günü başlar. Bu küçücük gibi görünen detay var ya, inanın bana davaların bütün seyrini değiştirebilir. Peki, bir dava Türkiye'deki en üst kurul olan Tahkim Kurulu'nda da bitti. Ama taraflardan biri hala tatmin olmadı ve işin uluslararası bir boyutu var. O zaman ne olacak? İşte şimdi pasaportları hazırlayıp küresel sahneye çıkıyoruz. Piramidin en tepesinde tabii ki bütün dünya futbolunun patronu FIFA var. Ve şaşırmayacaksınız, FIFA'nın da tıpkı T F F gibi uluslararası anlaşmazlıkları çözmek için kendi yargı organları mevcut. Yapı aslında T F F'ye çok benziyor, sadece ölçek daha büyük. FIFA'nın da kendi disiplin komitesi, etik komitesi ve bir üst mahkeme gibi çalışan temyiz komitesi var. Ama tüm yolların çıktığı son bir kapı daha var. Spor dünyasının yargıtayı, temyizin de temyizi diyebileceğimiz yer, Spor Tahkim Mahkemesi, yani C A S. Şimdi çoğu insanın aklında C A S deyince böyle tek, devasa bir mahkeme salonu canlanıyor. Sanki bütün spor davaları aynı yerde görülüyormuş gibi. Ama acaba gerçekte durum böyle mi? Cevap kocaman bir hayır. Bu konuyla ilgili en yaygın yanlış bilgilerden biri. Çünkü işin aslı çok daha organize ve akıllıca. Bakın, C A S aslında tek bir yapı değil, kendi içinde uzmanlaşmış bölümlerden oluşuyor. Tıpkı bir hastanenin kardiyoloji, nöroloji gibi farklı departmanları olması gibi. C A S'in de temyiz, antidoping gibi kendi uzmanlık alanları var ve davalara bu konunun uzmanı olan özel daireler bakıyor. Gördüğünüz gibi yerel disiplin kurullarından uluslararası yüksek mahkemelere kadar uzanan bu hukuki çerçeve artık en az oyuncular kadar oyunun bir parçası. Bu da bizi üzerinde hepimizin düşünmesi gereken son bir soruyla baş başa bırakıyor. Acaba oyunun ruhu o yeşil sahalardan çıkıp giderek daha fazla mahkeme koridorlarına mı taşınıyor?